Parmaklarında pamukları tutuyor kadar.
Ya sadece pamuğunu alıyor.
Şöyle.
Bu doğal pamuk, orijinal pamuk şimdi.
Evet, orijinal pamuk başı.
Bu şey çırçır makinesine girecek.
Evet, içinde bunların çiğitleri var, tohumları.
Bu pamuğun hepsini şöyle. E bunları yolmazsanız ne olacak bu pamuklar? E bir de pamuk varmış ya.
Bak. Bayağı var başkanım.
Bayağı topladınız var. Kayseri'de de oluyor yani.
Ya oluyor başkanım.
Pamuk mu yani?
Ee, yok, çiçeği var.
İyi, gayet güzel, kolay da toplanıyor.
Biz Mayıs'ta diktik.
Ne kadardı?
Ee, tohumdan yetiştirdik.
Şundan çıktı bu.
Bu, bu, bu senenin.
Ondan çıkar İbrahim.
Olur başkanım.
E, suluyor mu? Bakımı ne?
Bakımında sadece suluyoruz başkanım.
Hayırlı günler diyorum. Neredeyiz? Kocasinan Belediyesi'nin fidanlığında. Bu sağımda solumda görmüş olduğunuz ağaçlar yaklaşık beş altı yıldır emek vermiş olduğumuz ağaçlarımız. Yüze yakın farklı yerlerdeki parklarımızda inşallah Allah nasip ederse buradaki ağaçlarımızı toprakla buluşturacağız. Kayserimizin her bir köşesinde, Kocasinan'ımızın her bir köşesinde yeni ağaçlar, yeni parklar, yeni yaşam alanları. Yemyeşil bir Kayseri için. Huş, akçaağaç, akasya, diş budak, e, çalı grubu ağaçlarımız, farklı farklı mazılar, Rottweiler'lar gibi onlarca çeşit ağaçlar. Ha bunun yanında biliyorsunuz artık meyve ağaçları da dikmeye başladığımız bir meyve bahçemiz var. Orası için de burada eksik olan ağaçlarını tamamlayacağımız yeni meyve bahçeleri içinde ağaçlarımız burada büyümeye başladılar. Bayağı bir e, kat ettiğimiz mesafe var ve bu ağaçlarımız da Allah nasip ederse itibariyle bütün parklarımızda, bahçelerimizde dikimine başlayacağız. Yeşil ve daha yeşil bir Kayseri.